Arkadaşlar merhabalar. Hoş geldiniz kanalıma. Ben Serap. Arkadaşlar yirmi iki Şubat haftası burç enerjileriyle sizlerleyim. Ve Oğlak Burcu'ndayım. Ay burcu, Güneş burcu, yükselen burcu, Oğlak olan arkadaşlarım sizler de bu videoyu izleyebilirsiniz. Bakalım bu hafta sizleri bekleyen enerjiler neymiş? Aynı zamanda benden bireysel tarot danışmanlığı almak isterseniz de ya da aşk analizi ilişki danışmanlığı almak isterseniz de beş yüz elli üç sıfır altmış yedi yirmi yedi altmış iki numaralı WhatsApp hattından randevularınızı oluşturabilirsiniz. Arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeceğim. Sizler bu hafta böyle bir şehir dışı yolculuk yapabilirsiniz. Arabayla ilgili bir gündeminiz olabilir. Alma, satma ya da böyle e, bir gündem e, oluşacak olarak görünüyor ki bu hayırlı bir şekilde e, olacak. Onu söyleyeyim size. Ve sizde şöyle bir şey var sevgili arkadaşlar. Dengeyi kuramadığınız, dengeyi kurmak istediğiniz ama hem aklınızdaki kişinin hem sizin üzüldüğü, üzüldüğünüz bir konu var burada. İkiniz de bunun altından kalkamıyorsunuz. Siz uykusuz geceler geçiriyorsunuz. O uykusuz geceler geçiriyor. Böyle bir sırtımdan vuruldum. İlişkinin bitmemesi gereken yerde bir e, soğukluk geldi ya da bir bitiş ya da bir yıkım. Ama ikimiz de bunun altından kalkamıyoruz. İkimiz de bunun için üzülüyoruz. İkimiz de müzdaripiz dediğiniz bir duygu durumu, bir gündem olacak sizde. Çok seviyorum, çok özlüyorum, beni çok sevdiğini, çok özlediğini biliyorum. Ama sanki şöyle bir şey var. İkimiz de gurur yapıyoruz. O benden bekliyor, ben ondan bekliyorum. İşte biz bu yüzden dengeyi kuramıyoruz. İşte bu, bu yüzden acı çekiyoruz. Ama ben seni çok seviyorum diyerek yoğunlaşacağınız bir hafta sizleri bekliyor. Peki bakalım aklınızdaki kişinin gündeminde, enerjisinde neler varmış? Bir de onu görelim. Arkadaşlar aklınızdaki kişi de böyle çok ince eleyip sık dokuduğu, çok muhakeme yaptığı bir gündem olacak. Sizinle aslında barışmak, hediyeleşmek, size bir hediye vermek istiyor. Ama bu beni yorar, bu ilişki beni yorar dediği bir gündem var. Çok üzdüm, çok üzüldüm. Aslında sabrediyorum. Bana bir kapı açacaksın, bunu hissediyorum. Bunun için sabrediyorum. Seni çok stokluyorum, seni çok merak ediyorum. Ve bu hafta sizi çok merak edecek. Eee... Ne yaptığınızı, ne ettiğinizi, nasıl vakit geçirdiğinizi, ne paylaşım, nasıl bir ruh durumu, nasıl bir duygu durumda, durumu içerisinde olduğunuzu aklınızdaki kişi çok merak edecek arkadaşlar. Aslında bu hafta size küçük bir adım atabilir. Bu hafta size barışma umuduyla böyle küçücük bir açık kapı gösterdiğinizde koşa koşa size gelme isteği var. Bunu gerçekleştirebilir. Ama sizden bir şey görmeden, sizden bir hareket görmeden bunu yapmak istemiyor. Çünkü ya kendine güvenmiyor ya suçu çok büyük altında eziliyor. Hep böyle düşünüp, inceleyip, sık dokuyup hani böyle bir e, acele edip de reddedilmek istemiyor da sanki zamanını bekliyor diyebilirim. Ama bazılarınız için şu bir gerçek ki aklınızdaki kişiden bu hafta bir sürpriz, ansızın bir mesaj, ansızın bir adım, bir haber e, alabilirsiniz sevgili Oğlak Burcu arkadaşlarım. Ve enerjilerinize bakalım. Ay, ah, <laughs> aradan çıkan kart. Peki şöyle alayım. Enerjilere bakalım. Arkadaşlar sizler bağlılık çalıştırıyorsunuz. Bu bağlılık çalıştırmak aslında sizin kendinizi de biraz üzüyor. Böyle olmak istemiyorum, böyle düşünmek istemiyorum. Ama bu benim halim bu. Çok seviyorum, vazgeçmiyorum. Acıyı da çok çekiyorum. Bazen onun acısından besleniyorum. İşte bundan zaten e, kendimden de şikayet ediyorum dediğiniz bir enerji içinde olacaksınız. Onu istiyorsunuz, evet bekliyorsunuz, evet bağlılık da çalıştırıyorsunuz ve bir barışma, bir güzellik, bir irtibat olsun istiyorsunuz ama bunu somut ve sabit bir şekilde, kararlı bir şekilde, geliyorsan benim istediğim şekilde gel, benim istediğim şekilde gelmeyeceksen, bana benim istediklerimi sunmayacaksan o zaman gelme dediğiniz bir enerji içindesiniz ve bunu yansıtacaksınız. Aklınızdaki kişiye geldiğim zaman çok düşünüyor. Aslında size çok değer veriyor. Sizden de değer görmek istiyor. Değer gördüğü günleri üzülen bir günleri düşünen ve özleyen bir karşı taraf var. Sizinle birlikteyken bereketlendiğini biliyor. Ben yine bu enerjideyim. Ben yine değer vermek istiyorum. Alma verme dengesini kurmak, seninle ortayı bulmak ve güzellikler yaşamak istiyorum dediği bir enerjide olacak aklınızdaki kişi. Peki ben ne yapmalıyım kısmına bakalım. Sizlere kartlarım ne tavsiye edermiş? Çokça dua etmenizi tavsiye ediyor arkadaşlar. Çünkü dua etmezseniz kendi enerjinizi hem böyle düşük hissediyormuşsunuz, hem böyle ölüyorum, bir kıyametin içindeyim, bir karanlıktayım, bir boşluktayım. Bunu hissediyormuşsunuz sizler. Çokça bu hafta dua etmeniz gerekiyor, sakin olmanız gerekiyor ve bir arkadaşınızla, çok sevdiğiniz bir insanla, belki kardeşinizle vakit geçirip böyle bir kaynaktan beslenmeniz gerekiyormuş ki güçlenebilirsiniz sevgili arkadaşlar.
İş, meslek, kariyer kartlarıma bakayım. Ee, tabii ki Oğlak Burcu olur da işte problem olur mu? Olmaz. Çünkü her zamanki gibi kontrollü ve güçlü bir şekilde işinize, eğitiminize adımlar atıyorsunuz sevgili arkadaşlar. Ve güçlenmenize sebep olacak. Daha böyle bir kendi kendini insan takdir eder mi demeyin. Eder. Oğlak Burcu bir başarıya ulaştıysa kendi kendini takdir eder. Kendimden biliyorum bu arada. Ee, bir kişi işinize müdahale etmek isteyecek ama kart der ki o müdahaleyi es geçin. Tamam deyin, gerekirse tamam deyin ama yapmayın, ama uygulamayın, bildiğinizden vazgeçmeyin. İş yönünde ya küs olduğunuz biriyle barışacaksınız ya da yapmam dediğiniz bir işi böyle bir ucundan tutup ele alacaksınız. Bu şekilde de kendinizi daha bir güçlü hissedeceğiniz bir dönem, bir hafta sizleri bekliyor sevgili Oğlak Burcu. Ve melek mesajlarımda mavi destemden bir kart alıyorum. Bir de motivasyon kartı çekeceğim sizlere. Ve sizlerin istekleri üzerine bu hafta melek kartı ve aşk kartı ile değil de sevgili arkadaşlar, eril dişil kartlarıyla, mesajlarıyla sonlandırıyorum. Bir hafta bunu yapacağım. Bir haftada melek ve aşk kartıyla sonlandıracağım. yirmi iki Şubat haftası burç enerjilerinde Oğlak Burcu'nda dişilin eriline mesajı. Bir tane de erilden alalım. Eril ısrarla iki tane. <laughs> Ama bir tanesini aldım. Evet sevgili Oğlak Burcu'm. Ateş onlusu sizler için der ki çok fazla iş, başkalarından yardım kabul et. Hayal dengesini, hayat dengesini kaybet. Stresle ilişkili sağlık sorunları. Ha, kaybetme. Arkadaşlar bir daha okuyacağım, özür diliyorum. Çok fazla iş, başkalarından yardım kabul et. Hayat dengesini kaybetme. Çünkü stresle ilişki, ilişkili sağlık sorunları söz konusu olabilirmiş sevgili arkadaşlar. Strese bağlı sağlık sorunları. Demek ki temkinli olacakmışız. Ve motivasyon kartınız der ki her zaman beklenenden fazlasını sun. E bu zaten bizim işimiz değil mi? Ve dişil eriline bu hafta için der ki Oğlak Burcu'nda ejderha kartıyla bendeki aşkın büyüklüğünü seni görünce anladım. Eril de dişiline der ki seni arayacağım. Seni aramayı tamamen unuttum. Sorun çıkmaması için bir bahane bulup öyle aramayı ya da tamamen geçiştirmeyi de tercih edebilirim. Şu an ne yapacağımı ben de bilmiyorum. Senin tepkine göre karar vereceğim. Hani açılımda da dedik ya, sabredip sağlam adım atmak istiyor diye. Mesajında da bunu tamamladı sevgili arkadaşlar. <clears throat> Aldım, kabul ettim. Sizler de sizlere uyan kısımları alın, kabul edin.
Kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve değerli yorumlarınızı bırakmayı da lütfen unutmayın. Tüm hayallerinizin hayatınız olması dileğiyle bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.